Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmain. Sözlerime Yüce Rabbime hamdü sena. İki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun ehli beytine, ashabına, ona tabi olanlara salatü selamla başlıyorum. Değerli kardeşlerim, çok önemli bir kulluk görevimiz var. İhmal ettiğimiz bir görev. Dilimizi, kalbimizi temizleyecek bir görev. Elimizi, ayağımızı, yüzümüzü her gün yıkıyoruz. Dilimizi, kalbimizi de her gün yıkamamız gerekiyor. İhmal ettiğimiz görev istiğfar görevidir. Herhangi bir amele başlarken, herhangi bir amele devam ederken, herhangi bir amelin sonunda Estağfirullahel azim. Yüce Allah'a mağfiret talebinde bulunuyorum. Cenab-ı Hak'tan mağfiret niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak'tan bağışlanma istiyorum. Duası emredilir. Estağfirullah el azim. Bir genç geldi. Hocam dedi, namazdan sonra müezzin estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim diyor. Manası Allah'tan bağışlanma istiyorum değil mi? Ya Rabbi beni affet değil mi? Evet. Günah işlemedik ki namaz kıldık diyor. Halbuki bunun anlamı namazdaki hatalarımı affeyle Allah.
Hizmetteki hatalarımı affeyle Allah'ım. İlimdeki hatalarımı affeyle Allah'ım. Her konuda söz ve davranışlarımdaki hatalarımı, günahlarımı affeyle. Beni bağışla Allah'ım. Estağfirullah, Allahümme gfirli demektir. Senden bağışlanma istiyorum demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gün istiğfar ederdi. Sahabe-i kiram, tabi'in ve sonraki nesiller ve tarih boyunca bütün gönül erbabı derslerinde, zikirlerinde, evratlarında mutlaka istiğfarı birinci derecede koymuşlardır. İhmal ediyoruz. Ve konumuz Babul İstiğfar, Allah'tan bağışlanma talebi. Kâlallahu Teala, Estaizu billah, bismillah. وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Ey Resulüm, kendi zellelerine, hata ve kusurlarına, müminlerin ve mümine hanımların hata ve kusurlarına Allah'tan bağışlanma dile. Kendi zelle ve kusurların için, mümin erkekler ve mümine hanımlar için Allah'ın mağfiretini iste. Ve kâle Teala vestagfirillah. Allah'a istiğfar et. İnnallaha kâne gafûran rahîmâ. Allah son derece bağışlayan ve son derece rahmet edendir. Ve kâle Teala fesebbih bihamdi rabbike vestagfirhu innehu kâne tevvâba. Rabbine hamd ile tesbih eyle, ondan bağışlanma dile. Zira o tevbeleri çok çok kabul edicidir. Ve kâle Teala lillezîne ettekav inde rabbihim cennât. Takva sahipleri için Rableri nezdinde cennetler vardır. İlâ kavlihi azze ve cel vel müstağfirîne bil eshâr ve seher vakitlerinde Allah'tan bağışlanma dileyen müminler. Evet, o kadar çok ayet var ki aynı konuda. Ve kâle Teala ve men ya'mel su'en ev yazlim nefsehu thumme yestağfirillâhe yecidillâhe gafûran rahîmâ. Kim bir kötülük işlerse, kendine yazık ederse, bir kusur, bir hata işlerse, sonra Ya Rabbi affet derse, Allah'ı son derece bağışlayan ve merhamet eden olarak bulacaktır.
Ve kâle Teala ve mâ kânallâhu liyuazzibehum ve ente fîhim. Ey Resulüm, sen onların aralarında bulunduğun müddetçe Allah onlara azap edecek değildir. Ve mâ kânallâhu muazzibehum ve hum yestağfirûn. Onlar istiğfar ettikleri sürece Allah onlara azap verecek değildir. İstiğfar azabı engeller. İstiğfar bereketsizliği, huzursuzluğu engeller. İstiğfar Cenab-ı Hak nezdinde derecemizin yükselmesine sebep olur. Ve kâle Teâlâ وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Evet, hayasızlık yapanlar, nefislerine yazık edenler, kendilerine acımayanlar, zekerullah, Allah'ı zikrederlerse, festağferu lizunubihim, günahları için Allah'tan bağışlanma dilerlerse, وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ, Allah'tan başka günahları kim bağışlayabilir ki? وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا, ve yaptıkları günahlarda ısrar etmezlerse, وَهُمْ يَعْلَمُونَ, bildikleri halde ısrar etmezlerse Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretlerinin mükafatlarına elbette nail olacaklardır. Konumuz istiğfar. Anil Egarril Müzeniyyi radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal innehu le yuganu ala kalbi. Bazen kalbime öyle bir bulut gelir. Öyle bir kalbime perde gelir. Ve inni le estağfirullah fil yevmi mi'ete merra. Bu sebeple ben günde 100 defa Allah'ım beni bağışla derim. Estağfirullah derim günde 100 defa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ifadesi bir tevazu ifadesi. Mecazi bir ifade. Yani gaflet perdesi bizi kaplar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim adımıza, bize öğretmek için bu ifadeyi kullanıyor. Haşa onun gaflete düşmesi mümkün değil. Onun makamına, o sonsuz yüce makamına layık olmayan bir perde olabilir. Evet. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, Vallahi, Allah'a yemin ederim, inni le estağfirullah ve etubu ileyhi fil yevmi ekthera min 70 merre. Ben günde 70'ten fazla Allah'a tevbe ediyor, istiğfar ediyorum. En az 100 defa günlük istiğfar görevimiz vardır.
Zor değil. Birkaç dakika ayıralım. Ya Rabbi beni affeyle. Beni bağışla. Bana rahmet eyle. Senden bağışlanma diliyorum Ya Rabbi. Günahlarımın örtülmesini, günahlarımın silinmesini istiyorum Ya Rabbi. Ben hatalıyım. Ben kusurluyum. Ben acizim. Ben beşerim Ya Rabbi. Beşer icabı hatalarım olacaktır. Sen Rabbül Aleminsin. Affedicisin. Affeyle Allah. Dualarımızda, niyazlarımızda, yalvarış ve yakarışlarımızda Gafur ve Rahim olan Cenab-ı Hakk'a yönelmemiz isteniyor. Ve anhu radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vellezî nefsi biyedihi, nefsimi elinde tutan Rabbime yemin ederim ki, bu tabiri Peygamberimiz en en önemli konularda kullanıyor. Nefsimi elinde tutan Rabbime yemin ederim ki. Levlem tuznibu, siz hiç günah işlemezseniz lezeheballahu teala bikum, Allah sizi götürür ve lecâ bi kavmin yuznibûne feyestağfirûnallâhe teala feyaghfir lehum. Allah günah işleyip istiğfar eden kullar getirir ve bunları bağışlar. Siz hiç günah işlemezseniz Allah sizi götürür, günah işleyip istiğfar eden kullar getirir ve o kullarını bağışlar. Yani bizden günahsız olmamız istenmiyor. Günahımızın farkında olmamız isteniyor. Şimdi günahlardan, hatalardan, kusurlardan söz ettik. Biri dedi ki hocam, yani siz biraz bu konunun üzerine fazla durmadınız. Mesela ben dedi, bir günah işlediğimi hatırlamıyorum dedi. Dedim ki bir zata biri gelmiş. Üstadım demiş, ben hiç günah işlediğimi hatırlamıyorum demiş. Demiş ki günahını görmemek büyük bir günahtır. Günahlarının farkında olmamak günahtır. Münafık günahını sivrisinek kanadı kadar küçük görür. Basit, önemsiz. Mümin günahını Uhud dağı kadar büyük görür. Hani Milyonları çalmış bir hırsız mahkemeye geliyor. Hakim, yazık değil mi genç kardeşim? Şu kadar milletin malını aldın, çaldın. Bak bütün deliller aleyhine. Hakim bey, benim aldığım nedir ki şu kadar milyon? Millet deveyi amuduyla götürüyor, haberin yok. Yaptığı hatayı, kusuru küçük görüyor. Günahı, suçu küçük görüyor. Kriminolojide suçun basit görülmesi de yeni bir suç olarak kabul ediliyor. Şu kadar insanın kanına girmiş cani adam, ben karınca incitmemiş adamım diyor. Yani birkaç kişiyi öldürmüşüm. Birkaç mikrobu temizlemişim diyor. Yani siz hiç elinizdeki böyle sinek ilacıyla sinekleri öldürmüyor musunuz? Toplum temizlendi mikroplardan diyor. O kadar rahat bir görünüm veriyor ki. Evet, içki, kumar, fuhuş, faiz, rüşvet, haksız kazanç, kara borsa, fahiş fiyat uygulamaları hep günah değil mi? Asgari ücretle geçimini temin edemeyecek insana acımayan ev sahibi günah işlediğinin farkında değil mi? Evet, zina fuhuşla bir aileyi yıkan, bir gencin hayatını karartan günahının farkında niçin olmaz? Uyuşturucu denen belayı satanlar, pazarlayanlar, bu konuda gençleri zehirleyenler hiç mi utanmazlar? Rabbim onlara hidayet nasip eylesin. Rabbim onlara hak yolu görmeyi nasip eylesin. Rabbim bize de onları güzellikle irşad etmeyi nasip eylesin. Ama kulakları tıkalı olanlar, gözleri kör olanlar duyamazlar, göremezler. Rabbim öylelerine de hakkı hakikati görmeyi nasip eylesin. Biz Müslümanız elhamdülillah. İslami şuura sahibiz. Şu dersleri dinleyen insanlar, yani Rabbim size bu dersleri dinlemeyi lütfetmişse, imanda, İslam'da bir dereceniz var demektir. Ama günahları niye küçük görüyorsunuz kardeşlerim? Kızınız örtüsüz, oğlunuz namazsız, Ama farkında değilsiniz. Dua ettim bir yerde. Şöyle seçkin insanların bulunduğu bir yerde. Biraz duygulu bir duaydı. Duadan sonra hocam olmadı dedi. Örtüsüz kızlardan, namazsız çocuklardan niye bahsediyorsunuz ki dedi. Yarasına bastığınız zaman acıyorsa demek yine iman var demektir. Elhamdülillah. Yine iman var. Kardeşim, bu hatayı, bu günahı farkında isen affettirmek için konumuz ne? İstiğfar. Allah'a yalvar. Kasabamızda bir hacı efendi vardı. Oğlu namaz kılmıyor diye. Günlerce, aylarca ağladı. Hüngür hüngür ağlıyordu. Ve nihayet oğlu namaza başladı. Oğlunun namazsızlığı üzüyordu. Evet. Oğlumuzun, kızımızın durumu bizi üzmeli. Ama tatlı dille, güler yüzle, tatlı bir üslupla onları uyarmalıyız. Kız kardeşimiz, gelinimiz, eşimiz, çocuğumuz, kızımız, manevi derecede düşüklük gördüğümüz her şey, herkes, öğrencilerimiz bizi üzmeli. Bunun için önce dua, önce dua, önce dua diyoruz. Bu kavli duadan sonra fiili dua, irşat, davet, tebliğ, ikna metodu. Tatlı bir dille, kavli leyyin, yumuşak bir ifadeyle İslam'ı güzellikle takdim etmek. Nasip ise Allah nasip edecektir. Nasip değilse Nuh Aleyhisselam'ın oğlu olsa da nasipsiz olacak. Lut Aleyhisselam'ın hanımı olsa da yine nasipsiz olacak. Ama Firavun'un hanımı Asiye ise Allah ona hakkı, hakikati görmeyi nasip edecektir. An İbn Ömer radıyallahu anhuma kal, kunna ne'uddu li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fil meclisil vahid mi'ete merre rabbi gfirli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşurken tek bir mecliste 100 defa Rabbi gfirli dediğini sayıyorduk. Bir meclis 1-2 saat sürdü.
Rabbi gfirli, Rabbi gfirli, Rabbi gfirli. Efendimiz konuşmalarının arasında Rabbi gfirli, Ya Rabbi beni bağışla. Ya Rabbi beni bağışla. Ya Rabbi beni bağışla diyordu. Ve tüb aleyye. Tevbemi kabul eyle ya Rabbi. İnnek entet tevvabur rahim. Sen son derece tevbeleri kabul eden ve son derece merhametli olansın. Peygamber-i Zişan Efendimiz hem tevbe ediyor, hem istiğfar ediyor, hem de bize tevbeyi ve istiğfarı öğretiyordu. Dinimiz, dünyamız, ahiretimiz için çok ama çok önemli, çok ama çok önemli bir hadis-i şerifi size arz etmek istiyorum. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kal. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men lezimel istiğfara. Kim istiğfara devam ederse, Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim derse, ne kadar? Her gün en az 100 defa. Bunu bir görev olarak kabul ederse, bunu bir ödev olarak kabul ederse, bunu bir kulluk gereği olarak kabul ederse, Cealallahu lehu min kulli dıyıkın mahraca. Allah her darlıkta onun için bir çıkış kapısı yaratır. Ve min kulli hemmin feraca. Her dertte ona bir ferahlık yaratır. Ve rezakahu min haythu la yahtesib. Hiç ummadığı yerden, hiç beklemediği yerden ona rızık verir. Ne alaka? Estağfirullahel azim diyorsunuz. Çözüm yolları gösteriyor Cenab-ı Hak. Ferah ve refah yolları gösteriyor. Ve Cenab-ı Hak hiç beklemediğiniz yerden helal ve bol rızık imkanı veriyor. O halde gelin kardeşler. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyelim. Bu sebepledir ki namazlardan sonra müezzin Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim etubu ileyh derken bize bunu hatırlatıyor. Alimler, fazilet sahibi insanlar, tarihe iman ve takva mührü vurmuş olanlar istiğfarı hiç bırakmadılar.
Hata, kusur, günah işlesin işlemesin. Büyük günahı olsun olmasın. Hep estağfirullahel azim dediler. Biz bugün günahlar içerisinde yuvarlanıyoruz. Gözlerimiz kirli, kirli programları seyrettiğimiz için. Kulaklarımız kirli, kirli programları dinlediğimiz için. Elimiz, ayağımız kirli. Dolayısıyla kalbimiz kirli. Kirli bir ortamda yaşıyoruz. Kirli bir çağda yaşıyoruz. Ama niyetimiz halis. Bu kirli ortamdan temizlenmek için kuru temizlemeye gitmeye mecburuz. Evet. Çamurlu arazide yürüyen üzerine çok dikkat edecek ama yine elbisesini temiz tutmaya gayret edecek ama yine elbisesini yıkayacaktır. Hazreti Ömer soruyor Übey ibn Kâb'a, Medineli Müslümanların hafızlarından. Hazreti Ömer'in Seyyidül Müslimin dediği zat, Peygamberimizin kendisinden Beyyine suresini dinlediği o hafız, seçkin hafız Übey ibn Kâb radıyallahu anh. Ona soruyor. Takva nedir diyor. Übey ibn Kâb diyor ki ema selekte tarikan zâ şevkin ya Ömer. Ya Ömer diyor, hiç dikenli bir yola girmedin mi? Naam selektuha. Evet girdim. Femâzâ faalteyde ne yaptın diyor. Böyle çölde dikenli araziler vardı. Kalın dikenler. Develerin en çok rahatsız olduğu, deve dikeni. Develerin en çok rahatsız olduğu, evet, dikenler. Ne yaptın? Teşemmertu ve ictehet. Elimi kolumu sıvadım. Aman dikenlere batmamak için gayret ettim. Fezâkettuka. Takva budur diyor. Dikenli arazide dikenlere batmamak. Herkesin rüşvet aldığı bir dönemde rüşvet almamak. Piyasa şartlarının yükseldiği bir dönemde kiracılara zam mı fazla yapmamak. Fırsatçı olmamak ve helalinden kazanmaya çalışmak. Kara borsa, rüşvet ve her çeşit arsızlıktan, sahtekarlıktan korunmaya çalışmak.
Takva budur. Takva sakınmaktır. Allah'ın gazabından, azabından sakınmaktır. Takva gözyaşıdır. Helal lokmadır. Yalvarış, yakarıştır. İstiğfardır. Allah'tan bağışlanma dilemektir. Takva Allah'a yönelmektir. Takva gece yarısı kimsenin görmediği, bilmediği bir saatte Ya Rab, Ya Rab deyip yaşlı gözlerle Allah'a yönelmektir. Ya Kur'an-ı Kerim 2. sayfada Huden lil muttakin diyor. Kur'an'ı anlatırken, Kur'an kendisini anlatırken Estaizu billah bismillah, elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Bu öyle bir kitaptır ki Allah tarafından indirildiğinde asla şek şüphe yoktur. Huden lil muttakin. Takva sahipleri için rehberdir. Ey takva sahipleri, gelin Kur'an'ın kılavuzluğuna koşun. Kur'an'ın rehberliğine koşun diyor Kur'an-ı Kerim. Huden hidayettir, rehberdir, kılavuzdur. Lil muttakin, takva sahipleri için. Allah'tan gerçek anlamda korkan, gönlü Allah sevgisiyle dolu müminler için. Kur'an takva ile başlıyor, devam ediyor. Ve takva sahibi olmak ağzı, dili zikirle dolu ve istiğfarla Cenab-ı Hakk'a yalvaran kul olmak demektir. Evet, bugünkü dersimizi istiğfarla noktalıyoruz. Estağfirullahel azim. Estağfirullahel azim. Estağfirullahel azim. Ve etûbü ileyh.